Gel gel A V M atayım gel. Ama mermisli. Nerede pezevenk? Ananı sikeyim. Kaç! Happy vur. Daha bitmedi Happy.
Awesome.
Tabi amına koydum bunu. Vuruldum mu ya? Vuruldum deme. Sıçarım bak senin. Arkadaşlar bu pezevenk vuruldu mu? Bak sen ölsen ben biterim. Sakın bak düşündüğümü yapma. Happy bak şimdi planım ne biliyor musun? Seni, seni yem edeceğiz. Ben de arkadan A V M sıkıp kaçacağım. Ananı sikeyim. İçeride. Amına koyduğumunun pezevenk kuşağı. Gel gel gel. Aba! Çantayı ne açıyorsun? Amına koyduğumunun pezevenk kuşağı. Aba! Seni istesem şimdi bak elimden de vurarım mı? Oğlum! Amına koyduğum şimdi yarayıptık. Kaç! Ananı sikeyim. O da!
We're the best. Victory belongs to us.
Şimdi gezinebilirim.
We're the best.
The best.
We're number one.
Selamun aleyküm. Holla holla. Merhaba bonjo. Holla holla. Amına a a. Ananı sikeyim, hala takipçi sıkıyor amına. He doğru lan, unuttuk. Holla holla. Merhaba bonjo. Al lan pezevenk.